Evliliğe giden yol artık biraz zor. Olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Ama ben aslında şuradan yola çıkarak bunu söylemiştim. Sana bunu söylemeye niyet et, yani daha doğrusu sana söylemeye niyet ettiğim cümle şuydu. Kendini her alanda ne kadarını yapıp yapamayacağını bilip mış gibi o yola girmediğin için bu bence çok önemli bir meziyet.
Yani ben buna daha feodal bir sözle yaklaşırım. İşte yani kimsenin günahına girmeyeyim gibi. Yani kendi günahıma da girmeyeyim.
Kendi günahına da girmemiş oluyorsun.
Çünkü çevremde evli insanlarla böyle bu konularla ilgili fizibilite yapıyorum uzun yıllardır. Ya mutlu musun oğlum? İyi gidiyor mu evlilik? Evlilik nasıl bir şey anlatsana falan diyorum. Çevremdeki arkadaşlarımın çoğu galiba yetersiz, betimleyemiyorlar meseleyi. Yani evliliğin nasıl bir kurum olduğunu anlatabileni görmedim ama genel olarak sonuç şuna ulaşıyorum. Ben de bir şeye kızıyorum, onu da söyleyeceğim. Sakın abi, sakın, sakın abi, aman abi, aman abi falan. Sonra diyorum ki ya oğlum bunu diyorsunuz. İki tane çocuğun olmuş. Kız çocuğu birbirinden pırlanta. Misal bir arkadaşımla ilgili. Ya onlar büyüyecekler. Belki de evlenecekler. Eller ekmek tutacak. Sen yaşlanacaksın karınla beraber. Bir bayram sabahında ya da bir yılbaşında onlar gelecekler. Koca bir aile olacaksın. Ben senin bu nasihatını dinleyip evlenmeyeceğim. Sonra saçlarının üstü tamamen dökülmüş, ensesinde saçı kalıp uzatmış. Dar kotlar giyip hala kafelerde kızlar belki beni bir yerden tanır diye mi bakacağım? Yani ve yalnız bir yılbaşı geçireceğim.
Ay ne güzel betimledin.
Abilerim belki kendi hayatlarına dönmüş olacak. O yıllarda anam yaşayacak mı bilmiyorum.
Tabii.
Allah ömrünü uzun etsin.
Amin.
Sonuç itibariyle sen bana bu tavsiyeyi verirken aslında beni bir felaket senaryosunun içine dahil etti. Tamam, bekar olmak güzel. Yani akşam saat 11'de bizim çocuklar arayınca kahve içmeye rahatlıkla gidebiliyorum ama yani şeyde geçtik yani hani böyle bana gelsene film seyredelim falan diyecek bir adamdan da çıktım.
Nereye kadar?
Doğal olarak duvarı seyrediyorum yani böyle çok da sosyalleşen bir tip değilim. Böyle dışarıda olalım, geveş sohbetler, bol kahkahalı, karşımda ben film yaptım işte onunla uğraşıyoruz falan gibi bir hayatım olmadığı için bu sefer de sıkılıyor insanın, bir yoldaşının olması güzel. Bana kalırsa bu evlilik kurumunu karalayan tiplerin genel sorunu doğru insanla belki de meç olmadılar.
Ben evlilik kurumunu da biraz hafife aldığını insanların düşünüyorum. En son David Beckham'ın hayat hikayesini izledim belgeseli.
Ben izlemedim.
İzler misin lütfen? Çünkü çok şaşkınım. Bu kadar istikrarlı bir şekilde kiminle evleneceğini görür görmez anlayıp bu kadar büyük bir aşkla. Ben mesela bu hikayenin böyle başladığında biliyorum 30 yıla yakındır evliler. Ve mesela şey yapıyor aleni, yani zordur diyor. Bu sabah da mesela çok zordu diyor. Ama hani hiçbir zaman vazgeçmiyor hikayeden. O zaman şöyle bir yere mi geliyoruz aslında? Sadece evlilik üzerinden konuşmuyorum aslında. Meslek olarak da bunu konuşuyorum. Büyük bir hedef koyuyoruz kendimize bir işe girerken, bir hayat yolculuğuna çıkarken ya da bir dostumuzla.
Ve bir yerde ayağımıza taş değdiği an, aa olmadı bu ya deyip arkamızı...
Abi herkes çok çabuk vazgeçiyor artık birbirinden.
Neden?
Bilmiyorum. Bu sosyal, ya benim böyle içi geçmiş adamlar gibi bazı cümlelerim var. Mesela bu sosyal medyanın, bu Instagram kızlarda hep çıtayı korkunç yerlere koyma hastalığını getirdi bence.
Evet.
Çünkü bir hayat görüp öykünüyorlar. Ben erkek adam halimle yazın çalışırken mesela Çaykara'da bu yıl yine bir film çektim. Öğretmen ismi. De TRT ortaklığında. Efendime söyleyeyim. Ben Çaykara'da o serin havada çalışırken Instagram'da o insanların tatil şeylerini görünce benim içimin yağları eridi de ya 18-19 yaşında genç bir kız bunu görünce falan nelere aşeriyordur falan.
Tabii ki.
Doğal olarak bir nesil var. Onlar biraz büyüdüler. Artık evlilik çağına gelen ve arkada daha da genç bir nesil var. Böyle beklentileri böyle daha çok maddi anlamda olan, ben demiyorum yani evde sürekli tarhana yapıp aç bir aç bekleyelim ama zora gelmeyen, fikir ayrılığı.
Zora gelmeyen.
Geçenlerde biriyle arkadaşlık denedim mesela. Küçük bir sorunda şeyi falan duydum telefonda. Olmuyorsa olmuyor kardeşim. <laughs> Dedim ki yani ben de öyle şeylerde sinirlenince böyle şey bir çocuk değilim yani. Ağzım dilim bozulur benim.
Olmuyorsa olmuyor kardeşim.
Tamam yani şey demek gelmiyor kimsenin aklına. Önder bir daha yapma bunu yani.
Evet.
Dikkat et, düzelt.
Bundan hoşlanmadım, dikkat et.
De abi herkes herkesin hayatından gidiyor bir rüzgar.
Atara atar gidere gider.
Atara atar gidere gider. Arkadaş demek ki diyorum, bir reklamcı arkadaşım var. Enis çok severim, çok iyi bir yönetmen. Şimdi dargınız ama yeni yeni barışacağız gibi. Enis, evet.
Barışacağız gibi çok iyi. Şu anda barıştınız bence.
Geçen bir mesaj atmış bana, sonra silmiş gece vakti, herhalde özledi beni. Ben de filmin galasına çağırdım.
Özledi.
Çekimdeyim dedi, gelemedi falan.
Bir kahve.
Çok kıymetli bir heriftir.
Bugün bir kahve.
İnşallah. Enis hep şey derdi. Önder biliyor musun derdi. Bu çevrede gördüğümüz çoğu insanın sosyal medya hesaplarında ikinci, üçüncü gizli ajandaları var derdi. Galiba herkesin böyle backup olarak tuttuğu insanlar var.
O ne demek?
Yani böyle yedekledikleri. Yani mesela bir tane herif orada sürekli günaydın falan yazıyor.
Ay.
Herhalde ona cevap gitmiyor. Senle münakaşa edince belki de bilmiyorum yani bunu erkek de yapıyor olabilir ama erkekler o kadar talep gören canlılar olmadığı için biraz daha o taraftan ele alıyor ama günaydın falan diye cevap verip belki de başka bir şeye yelken açıyor. Ya da bunun başka bir açıklaması olamaz ki yani.
Alternatif çok. Ama sonra da 30 yıldır evliyiz diyen çifte ağzımızın suyu akarak bak ay ne güzel darısı başıma <laughs> yapınca da ben sesli gülüyorum artık herkese.
Hem öyle olsun istiyorlar hem ya dediklerim doğru da olmayabilir bu arada.
Evet. Hayır, bu senin hayatından hikaye.
Yani ben öyle kendi gariban penceremden böyle görüyorum meseleyi ve bilmem.
Çok da gariban demeyelim o pencereye ya.